Evet, bir Manken Ahmet versiyonunda hoş geldiniz. Şu anda dut ağacına e, yapmış olduğum aşıları görüyorsunuz. Bunlar, bunlar yaprak çıkardı ama bilmiyorum yani sonraktan yani kurula mı kurumuzdan bilmem. Bir tanesi kurudu aşının görüldüğü gibi. Bu kurudu, bu biraz gevşek kalmış galiba. Ondan kurudu galiba. İncir, inciri dut ağacına incir aşıladım yani. Görüldüğü gibi. Bunlar biraz yeşil ama yaprak da çıkardılar ama bilmiyorum yazın kuru mu kurumaz mı onu bilmiyorum. Kurumazlarsa yine çekeceğim atacağım yani.
Yılları bir güne nasıl sığdırdın?
Tabi birisi buradan çalı odun alayım diye makineleri çıkarırken dırmı mırmı makine çıkarırken tosturup kırmazsak iyi.
Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Evet, görüldüğü gibi.
Hasretin alevini nasıl dindirdin?
Dut ağacında incir.
Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Bir tanesi kurudu yalnız. Bu olmadı. Bu gevşek kalmış galiba biraz. Baksana biraz sallanıyor bu. Gevşek kalmış bu ondan.
Yüreğin ince ince sızlamadı mı?
Bayağı kurumuş bu ya. Bayağı kuru bu.
Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı?
Görüldüğü gibi dut ağacı. Bu erkenci dut.
Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Bu aşağı yukarı meyvelerini çıkardı bu. Görüldüğü gibi bu meyvelerini çıkardı bu.
Yüreğin ince ince sızlamadı mı?
Evet. Görüldüğü gibi meyvelerini çıkarıptır bu.
Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı?
Bu da köpeğim
Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle,
Menderes. Rahmetli oğlum kattı bunun adını Menderes diye. Zaten onun köpeği bu. Ben alıp geldim ama ben köpek edinmiyorum diye onun üzerine aldırdım köpeği. Değil mi lan Menderes? Gel. Gel. Ana değil sana. Gel. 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 Gel bakayım. Gel. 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 Heh. <laughs> Kerata. Ha?
Sana yalvarmıştım, sana yakarmıştım, senden başka kimsem, kimsem yok demiştim.
Ay maşallah. Evet. Bu dut ağacını yaptım. İncir aşılarıydı. Bunlar şimdilik yaprak çıkardı böyle ama yazın bakacağız yani kuracak mı kurumayacak mı diye.
Sana yalvarmıştım, sana
Şimdi bir de yemiş ağacını yaptım, aşıların yanına gideceğiz. Yemiş ağacını da yani incir ağacını da incir incir şey ettim, onlara da bakacağız şimdi.
yakarmıştım, senden başka kimsem, kimsem yok demiştin.
Onlar nasıl oldu? Onlar da aynı böyle matkap aşısı.
Anlatmadın ki bana Derdini söylemedin ki nereden bileyim?
Evet. Bunlar da, bunlar da yaprak çıkardı ama
Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlü gizli gizli ağlamadı mı?
bunlar da yaprak çıkardı ama işte o kadarlık. Bilmiyorum, bunların hepsi garip, yazın belli olacak bunların ne olup bittiği.
Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle ben de bileyim.
Evet, bir Mankenahmet versiyonu izlediğiniz herkese teşekkür ederiz. Sağ olun.